Super.
Kimi bu sese canali diyor, kimisi bu sese sektirme canali diyor, kimisi bu sese ebabil diyor, kimisi bu sese tanel canali diyor. Bu sesin temelinde güzel bir canalyedir. Yani dalında öten canalye derler bizim eskiler. Bildiğiniz canalye ve çok da güzel ötüyor bunu. E tabi doğal olarak şu, şu an kuş ham makaralarını ötüyor. Zamanı değil. E, şu anda Ocak ayındayız. Dolayısıyla sadece üç sayı dört sayı ötüyor. En uzun öttüğü sayı da beş sayı. Ama tertipli. Çok güzel kuş. Beğendim. İnşallah daha iyi olacaktır. Fikret Demirtaş kardeşimizi de bundan dolayı tebrik ederim. Artık kuşu o paylaşmış. Büyük bir ihtimalle onun da, onundur o kuş. Yani güle güle beslesin arkadaşım. Ee, sevindim onun adına. Çünkü bu tarz makaralar hep istenilen makaralardır. Duymak istenilen makaralar, öyle söyleyeyim. Öyle pis canalyeler veya düz normal canalyeler veyahut nasıl desem çalı canalye deseninde veyahut pis bir yuva tutan kuşlardan artık herkes bezdi ve bıktı. Bu tarz e, sesler çok güzeldir, lezzetlidir, keyiflidir. Sadece biraz kısa ama dediğim gibi bu ham makaralar daha. Kuş farkındaysanız kendini ötüyor. Ee, bir ara bir uzun bir kuş ötüyor artık. Teyip midir, başka arka planda bir kuş mu ötüyordur. O ara kuş da dağıldı yani. Onu dinleme moduna geçti. Bak görürsünüz, videonun başındadır bu. Kuş, o kuşu dinlemek için nefes almak zorunda kaldı. Gerekirse bir yapıştırabilirdi ama desenler tutmadığı için pek kaleye almadı ve kendi düzenine geri döndü. O nedenle böyle tarz kuşları biz çok seviyoruz. Duymaktan da hoşnutuz. E İnşallah herkes böyle güzel kuşlar beslerse er meydanları gerçekten keyfinden yemede yanında yat oluyor yani, öyle diyeyim hadi. Hadi kolay gelsin.